Yarınların tek ve en büyük güvencesidir. Bu nedenle Atatürk, sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar demiştir. Sevgili gençler, temeli on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan milli egemenlik ilkesiyle birliğimiz ve bütünlüğümüz sağlanmış, çarenin ancak millette olduğu tescillenmiştir. Bugün de vazgeçilmez güç kaynağımız olan milli irade, tüm silah arkadaşlarını ve bu vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
O masmavi gözleri dalarken ufuklara, çoktan yelken açmıştı gemisi umutlara. Ardı sıra bir avuç yürekli vatansever, kimisi pür silahlı, kimisi dua eder. Yürek yürek birleşti, tek vücut oldu millet. Elbet böyle olacak, yakışmaz bize zillet. Adım adım hedefe yürürken kutsal birlik, toplandı Anadolu, yeniden doğdu dirlik. İstiklal Savaşımız işte o gün başladı. Silahtan yoksun ordu dağ.
Atatürk gençliğe verdiği değeri şu sözlerle ifade ediyor. Sizler, yani Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Atatürk'ün gençliğe hitabesini Az Daha Çok programlı Anadolu Lisesi öğrencilerinden Nehir Naz Bakır seslendirecektir.
Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici behdahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Atatürk diyor ki, gençler cesaretimizi
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti.
Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır. Çünkü bu aziz vatanın özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerinin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde, her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref
Yurduma düşman girmiş, kemiriyor her biri bir köşeden. Analar durgun, çocuklar yoksun neşeden.
Memleket harap düşmüş, kitap düşmüş, düşman Mondros ile bölmüş de bölmüş.
Para yok, silah yok, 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 yok. Karar, azim, inanç ise çok. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Dik dur, dik dur, dik dur.